Şimdi arkadaşlar çiğ köfte dürümü anlatacağım. Bizim yaptığımız çiğ köfte dürümü tarif edeceğim. Şimdi köftemizi aldık. Her zaman bizim dürüm attığımız köfte bu. Tam elime göre ayarlıyorum böyle. Attığımız çiğ köfte dürümü bu. Yani dürümlerin içine koyduğum çiğ köfte budur. Tartıyorum. Çek abi. doksan dört gram çiğ köfte koyuyorum. Çiğ köfte dürümü. Çek abi. Köfteyi böyle yayıyoruz. Çiğ köfteyi çek abi. doksan gram çiğ köfte koydum. Sosumuzu alıyoruz. Acı sos. Sosumuzu da bol bol atıyoruz. Bu da bol sos oldu. Marulumuz, iceberg marul. Eksik olmadan böyle bol bol atıyorum. Daha sonra turşu, domates. Şöyle turşumuzu, domatesimizi de atıyoruz. Bol bol. Nar ekşisini de bol atıyoruz. İyice çek abi. Yaptığım çiğ köfte dürüm bu. Öğrenciye iki lira, vatandaşa iki buçuk lira.